Saç. Şöyle küçük, düz. Ocağımızın üzerine saç. Bu da kül. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel, gel. Gel kızım gel. Polen uyandı. Sevgili arkadaşlar, dört beş gün Polen'e bakacağım. Annesi evi yerleştiriyor. Çok şükür aldığımız eve taşındılar. Getir kızım getir, ağlamasın. Ebe diye ağlıyor. Kuzum benim.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Köydeki evimizin bahçesine. Sevgili arkadaşlar. Sağ ol ablam, gel. Hanim abla. Dedim polen uyanmadan bir iki patatesli gözleme den dedim. Uyandı. Gözlemesini yapıvereyim küçücük. Hemen yesin kuzum. Ateş de iyi yanmış. Heh. Bu polene yeter. Olmasın diye. Yufkayı açtık, yağı sürdük. Patates rendeleniyoruz. Kimyon. Polene birazcık kimyon katıyoruz. Acı olmayan toz biber. Tuz atacağız. Özlem! Getir kızım, getir kuzumu. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel yavrum. Gel. Kuzum.
Gel çekiyoruz çekiyoruz.
Ebesini çeksin bu yok. Çek kızım ebeni sen.
Çek.
Çekiyor ebesini. Ha.
Öpüyor Allah.
Oh tatlı kuzum.
Anneciğim bu tarafa gel, orada ateş
Ocak var orada.
Bu kıya o da ocak var kızım.
var.
Bu kıyıdan. Ha, ne oldu kuzum? Kim etti kuzum? Kediler mi etti?
Gel biz kedi kovalayalım mı?
Şimdi dedim önce polene pişiren Yakup'a da orada bir pancar var.
Gel kedileri besleyelim.
O... Ha. <laughs> Saçımız iyi mi?
On numara anne.
Ha.
on dakika on altı saniye.
Ha, tamam.
Kuzum sana mama pişir veriyorum. Ah ebesinin güzel kızı.
Anahtar nerede anne?
Kapının yanı başında oğlum.
Ha, buradaymış.
Hı.
Tamam bir saniye görmemişim. Kusura bakma aşkım.
Ay kuzum. Ay kuşum.
Evet aşkım bütünleşmiş herhalde.
Ebesinin gülü. Ebesinin gülü.
Bekliyorum. Gelecek misin?
Ay yavrum sana mama pişir veriyorsun. Sen annenle gez az. Tamam mı?
Bakalım.
Nereye?
Ay bu kız ebesini çok seviyor ya.
Ben de onu çok seviyorum.
Ebesi çiş yaptı çiş.
Nereye yaptı kızım?
Nazım'la yaptı.
Gördün mü kızım sen?
Ya babasıyla biz alkış yaptık.
Ee,
Sen de yaptın.
Alkış. Çiş yaptın mı kızım? Sarılı değil değil mi altı?
Değil anne.
Aa, ha, o hinci bir saat sonra.
Tamam.
Kızıma bir şey vereceğiz. Ondan sonra da anasına, babasına, dayı kızına.
Bacağın karnını yardı.
Ha, yar ve karnını.
Nasıl anne bir bak bakalım.
Hı, iyi iyi şimdi.
Ebem.
Ay yavrum. Ay yavrum.
Babaanne.
Ben yapayım kuzum. Ha. Ver kuzum bana. Ha, aç kuzum bakalım.
Şuna bak.
Aç.
Yağı nerede anne?
Ha. Sürecek vardı da getiren gelin onu. Peynirli de yapayım ben sana.
Olur annem, sıkıntı yok.
Hmm, koyun peyniri var. Geç peyniri de var. İyi uyudunuz mu bari?
Uyuduk uyuduk annem ya.
Kimyon. Polena karabiber ekmedik. Karabiber. Efendim kuzum. Kedi gitmiş mi kızım ya? Ha, oynadı kedi, oynuyor anneanneciğim. Ha, oynuyor kızım. Kedi oynuyor. Al. Peçete serdi değil mi?
Hmm.
Hamur olmaz.
Şöyle. Babası annesi.
Ebem.
Ha, ay kuzum. Ay kuzum pişti.
Ebem.
Pişiyor
Baba ki.
Dur anneciğim ellemeyelim de bozulmasın, tamam mı?
kuzum. Hmm, hiç bozulmaz.
Böyle yapalım. Hı. Şuraya bakalım mı biz Polen, orada kimler var bakalım gel.
Şöyle.
Gel bakalım. Oo ne geliyor bakalım gel. Büyük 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 yapıyor mu acaba?
Pişti mi?
Onu yanına alıverin ya.
Gelo kakao.
Yapıyoruz kuzumu.
Nana.
Ha.
Gel.
Mama yapıyoruz.
Onunla onunla bunları şey yapacağız, yağlayacağız kızım.
Tamam mı?
Gel yanıma hadi.
Heh, akıllı benim. Akıllı kuzum benim.
Onları
Aa derede kurbağalar bırak bırak diyor Polen, ben onlara bakmaya gidiyorum. Gel. Bırak bırak kurbağalara bakalım.
Ay yavrum. Hiç elleme. Öyle akıllı benim kızım. Duruyor annesi baktığında.
Evet annem.
Ha, duruyor.
Evet annem duruyor. İzliyor bak.
Şura bir gölge çaresini bulamadım ha. Şura. Seneye şura yapacağım bu ocak başını.
çaresini biliyor musun anne?
Heh.
Şu tele kadar ee, bir sündürmelik veya bir örtü çekmek. Bak telli oradan geliyor güneş zaten. Doğu orası ya.
Aynen. Bir bulamadım onun çaresini. Seneye diyorum. Olursa diyorum. Şu dibe ya da oraya yapın diyorum. Ya sabah bir şey yapacak oluyorum. Hemen güneş vuruyor. Şimdi iyi de hava soğuk da. Efendim kızım. Dedim yağlı bezmeydi verin de belki çok acıkmışımdır. Ondan yiyecek olsunuz. Hemen şey
İyi yapmışsın.
Ha maşallah. Nasıl kabarıyor. Bu bize iyi oldu Özlem.
Evet annem, ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Şey çukur şeyde pişiriyorduk ya.
Evet.
Şimdi iyi oldu.
Çok güzel anneciğim. Yani çok güzel olmuş.
Ha.
Ellerinize sağlık, muhteşem.
Evet, aha, patatesli mis oldu.
Polen Hanım çok seviyor diye.
Çok seviyor. Ben kızıma pişir veriyorum zaten. Ye kızım sen. Ye gari. Ye. Bak.
Bak ne vereceğim sana. Nerede? Bak böyle yapacağız. Otur.
Ha, ha kızım sen.
Oturdun mu?
Aç kızım.
Bak şimdi. Böyle.
Açıyor benim kızım.
Ha.
Açıyor babası.
Buradan tut. Hayır bak buradan tutacağım.
Açıyor. Aç kızım. Ben onu Özlem yuk açma alıştıracağım. Aç kızım.
Alıştır alıştır annem.
Aferin aferin.
Öğrensin.
Hmm, aferin. Aç kızım. Aç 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 aç. Ha. Aç. Heh, bulduk işi Özlem.
<laughs>
<laughs> Mama.
Mama ya.
Ha, mama yapıyoruz kızım. Mama yapıyoruz.
Babacığım sen orada yap, ben senden alacağım.
Sen orada yap.
Sen orada yap, otur. Aferin kızım. Sonra bana ver, ben pişireyim, tamam mı bebeğim?
Ha. Ha, babası pişiriyor, annesi de video çekiyor.
Tamam. Pişirelim bunları. Tamam. Gel şurada biraz.
Güzel bir pazar günü.
Tamam, ver bakalım bana.
Pazar sabahı.
Bak şunu alalım.
Pazar sabahı, evet.
Ulan bak.
Aha, ne de olsun ben bir şey yapasıya kadar. Yapak o kızım. O bıkıyor hemen o iki dakikada.
Bak. Ulan bak. Bak.
Hı hı.
Hani kızartıyor iyice. Ben de öyle kızarmış severim. Yanmış gibi değil mi? Hafif gibi. Hani hafif yanmış.
Aha, Özlem de öyle seviyor anne de.
Ha, yani beyaz kaldım ben de sevmiyorum.
Sanki pişmemiş gibi oluyor biraz.
Ha.
Evet babacığım, sen mama yapıyorsun kızım.
Ama
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun anne?
Yakup'a bahçede birazcık pancar yaprağı buldum. dört beş tane Özlem de.
Hı hı.
Bir bezmelik hemen.
Oo, süpersin anne.
Heh. Şimdi o seviyor otlu diye.
Çişin gelince söyle, tamam mı anneciğim?
Donuna şişme tamam mı kızım?
Sana.
Aferin. Donuna şişme.
Akıllı kızım. Öpeyim buradan bir tane. Oh.
Ee, mama pişir veriyor babası sana ya. Mama yapıveriyor.
Babacığım sen mamayı pişireceksin değil mi? Mama mı yapıyorsun babacığım?
Ya mama yap. Yedik mi? Tamam. Yedik. Yedin mi?
Vay be, babamın şeyini hatırladı.
Hatırlıyorum.
Baba.
Şu evin önünde şu döşemenin dili olsa neler yapıldı neler. Kaç defa gözleme yapıldı, ekmek yapıldı, balık yapıldı, pekmez yapıldı.
Burada mı? Burada neler yapıldı değil mi? Dil ağzı olsa diyorum betonun söylesin.
Aynen daha geçen hafta ya. Geçen hafta bugün pekmez yapıldı.
Hı.
Düşün. Biber közleniyor, patlıcan közleniyor, pişi yapılıyor.
Aynen. Beş yıldır neler oluyor neler. Kimler ağırladı kimleri.
Dur gel donunu toplayayım. Gel donunu toplayayım.
Çok yaşa babacığım.
Çok yaşa. Gel buraya.
Yoruldun mu? Tamam dinlen biraz o zaman, otur babacığım.
Yoruldum. Çok mu yoruldum? Allah.
Mama ve yok.
Hı.
Q dede.
Dede diyelim.
Dede İzmir'de babacığım.
Abi.
O da İzmir'de.
Ben bir, iki, üç.
Yutma.
Gel gel. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki. Gel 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 gel. Üç.
Q abi.
Evet, İzmir, İzmir'deler değil mi?
Aba. Gidiyor.
Evet.
Dönüyor.
Evet. Evet.
Hı kızım.
Evet nerede?
Burada.
Mama şiyor. En en.
Oo.
K K K.
Akıl küpüm ben. Akıl küpüm. Akıl küpüm de.
Mama Bibi mama.
Götürme kızım, götürme. Eziyet et.
Burada burada annem burada.
Hı, tamam. Peynir tuzlu diye tuz atmadım ya.
Yok.
Geldi, hoş geldin kızım. Hoş geldin. Şey var. Yapışmış. Çürümüş ama. Bunlar bastı. Ha, çok güzel kabarıyor. Evet. Evet, eline sağlık. Sen pişirince hızlıca yapıver.
Bunda bile kabarıyorsa demek ki iyi oluyor.
Hı, iyi oluyor, iyi oluyor. Külledim ben onu. Altını. Saç gibi. İyi bu emme değil mi?
Çok iyi anne, pratik.
Hı, pratik, büyük sacı yakıp da harar odun yakacağını hemen günlük
Ya hem odun yakacağını hem de uğraşamazsın onunla anne.
uğraşamazdım. Evet.
Bununla uğraşması daha kolay, baksana.
Daha kolay. Oturdum yerden pişirdim.
Küçük küçük odunlarını at.
Tabii.
İşine bak.
Aynen.
Paletli şey şarjlı odun motoru alıverse baban bana. Böyle hemen küçük küçük böleceksin odunları da.
Alır ya baba.
Alıverecek.
Şu düğün işlerini bir başımızdan savsa.
Hı. Aynen, düğün işleri bir bitsin. Tamam. Geriye ortalığı toplamak kaldı. Çay pişirip yemek kaldı. Ondan sonra da polenle gün. Gün geçirme. Vakit geçirme.
Sağ ol anne, Allah razı olsun valla. Sen bakmasan biz ev işlerine yetişemeyiz.
Bakacağım tabii, o benim canım. Abu. Ona bakılmaz mı? Melek o melek. Heh, ne güzel bir şey o kabarıyor. İyi oldu ya. Ha? Ben hızlıca çay koyup geleyim.
Olur anne.
Heh, sen de pişir. Sen bunu serversin gari, tamam mı?
Ha söylerim anne, sıkıntı yok.
Heh, tamam.
Onu ayarlarım.
Bunları da pişirdim. Öyle ben çay demleyeceğim. Kuzum. Ha, çay koymaya gidiyorum kızım ben. Çay çay.
Anne son şeyi attım. O da pişiyor.
Hmm, tamam iyi. İyi, onu da pişir. Son bezmemi.
Son.
Güneşe geldik. Açalım anneciğim şimdi. Güneş çarpmasın ama. Güneş canımızı acıtmasın. Takalım şapkamızı, güneş gelmesin. Oley.
Bak anne. Nasıl kabarıyor gördün mü?
Ha evet. Hoş geldin Polen.
Look, Mama.
Pişti. Hoş geldin. Hoş geldin kız. Hı?
Oh, Mama bitti.
Aferin. Mama bitti. Bitti kuşum.
Oh.
Hmm, koy onu.
Evet.
Ben bir çanakta domates toplayan gelin mi? İyi gider değil mi?
Yukarıda vardı sanki domates. Yok muydu acaba?
Onlar acık erimiş.
Ha tamam.
Bir şey çay, gözleme, domates.
Olur anne. Mis.
Neyse.
Ne güzel oldu annem, ellerine sağlık. Çok seviyoruz gözlemeyi.
Doğallığım bu kadar.
Evet, doğallığım bu kadar. Bahçeden soktum.
Emre Yakup da çok güzel pişiriyor.
Çok güzel pişiriyor, evet.
Bundan sonra Ramazan yukası yaptım mı Yakup'a pişirtirin. Arı yalımız pişiremiyor ki o.
Evet, anne, anne, anne,
Doğru.
Yalımız olmuyor o.
anne.
Ne istedim o?
Gel, gel. Mama.
Tamam ye elindekini. Oraya oturma kızım. Annenin yanında otur hadi.
Gel anneciğim gel.
Aferin sana akıllı bıdığım.
Gel. Gel otur.
İyi, ben domatese gidiyorum.
Tamam anne.
Polen bu tarafa gel. Bu tarafa gel kuzum.
Evet, ben.
Ay ebem, ebem.
Mama kokuyor.
Ha, buradan toplayayım gel. Gel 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 gel. Aha. Korkma korkma gel gel. Çeşne domates çok tatlı olur. Tuza banması doğramalık. Şöyle küçük küçük. Ha. Tut kızım tabağımızı. Heh, tamam. Tutmayacak mı? Yürü. Yürü kuşum sen. Kedi kuyrukları var, çocuğa bulaşacak şimdi.
Acı.
Ha.
Acı yok.
Ha. Topladık, bu bize yeter değil mi?
Mama acı mama.
Hmm, mama aldık. Heh, mama aldık. Mama aldık kızım, mama. Gel bebeğim. Gel, gel. Gel melek kuşum gel. Gel, gel. Gel, gel, gel.
Anneciğim.
Ha çok güzel kızım. İyi, iyi. Çok güzel. Gel kızım. Gel kuşum sen. Annesi biz mama topladık. Ha, yardım ediyor bana kızım. Gel kuzum sen. Gel kuşum. Ebesine yardım ediyor o.
Acı.
Yardım ediyor, yardım ediyor.
Acı.
Hmm. Gidelim. Hadi yürü gari, yürü. Gözlemeden sonra üzerindeki sacı aldım. Şöyle teneke var, ortası delik bunu. Onu üzerine yerleştirdim ve yemeğimi vurdum. Közüyle yemeğim de pişiyor. İyi oldu bu ya, çok güzel oldu. Ateş etrafa dağılmıyor, çabuk kaynatıyor. İşte böyle gönül dostlarım, sabah kahvaltıya gözlemeden, günlük vlogdan bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Size şöyle kokulu kokulu yeşil reyhan gönderiyorum. Bunu tohumluk olarak bıraktım. Burada hiç pişmedik. Ocak başının yanında. Hem mis gibi kokular saçtı bütün yaz.
Hem de böyle gözümüze hitap etti. Hadi bakalım. Reyhan kokusu gönderiyorum size. Allah'a emanet olun.